Adam çıktı, oraya oturdu. Şu adam.
Sırasını beklemek istemedi, doktorun burnunu kırdı.
Kadınla doktorun arasında.
Bolu'da eşini göz muayenesi için Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götüren YED'nin eşi sıra beklemek istememesi üzerine poliklinikte bulunan hemşirelerle tartıştı. Eşinin tartıştığını duyan YED muayene odasına girerek göz doktoru Emre B'ye yumruklu saldırıda bulundu. Emre B'nin yüzüne aldığı darbeyle burnu kırıldı. Saldırının ardından hastanenin özel güvenlik ekipleri şahsı dışarı çıkararak durumu polis ekiplerine bildirdi. Emre B'nin şahıstan şikayetçi olması üzerine YED gözaltına alınarak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Saldırıya uğrayan doktor konuya ilişkin konuştu. Yaşadıklarını anlattı.
Şahıs ve şahsın yanındaki kadın şahıs zaten daha önce hemşire hanımlara hakaretler etti. İşte parasını biz veriyoruz, biz muayene edeceksiniz gibi sırasını beklemeden. Hatta diğer hastalarımız onlar o hastalara tepki gösterdi. Yani yaptığının yanlışını. En son hastanenin özel güvenliği hastayı çıkarırken kadın hala parasını biz veriyoruz, bakacaksınız dedi. Ben de hani buyurun dışarı çıkın, dedim, ne konuşuyorsun, hani niye böyle bir şey diyorsun dedim. O esnada yanındaki kadının yanındaki erkek şahıs bana burnuma yumruk attı. Burnumda kırık var. İstirahat raporu aldım. Yani iş görmezlik raporum var. Yani çok üzücü. Diğer hastalarımız da mağdur oldu bu durumdan. Hani onlar da ortalık karıştı. Hani şey olarak onlar da şikayetçi zaten. Gereken.
Şahıstan da şikayetçi oldunuz hocam.
Evet, biz de şikayetçi olduk. Hani bakanlık nezdinde artık beyaz kod verdik. Gerisi adli kısımda.